Karcadan açtım ola, gayfesini içtim ola. Söyleyin de Amemmede, aniş kızdan geçtim ola. Söyleyin de Amemmede, aniş kızdan geçtim ola. Akarcadan akar gelir, motorunu yakar gelir. Yiğit benim emmim oğlu.
Babacım, babacım, benim güzel babacım, yollarına da kurban.
Hadi gel, bana doğru gel. Gel gel gel. Yusuf Aybars gel. Gel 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 gel.
Baba beni göster.
Abdülaziz ne yapıyorsun?
İyiyim.
Çizgi film mi izliyorsun?
Hayır.
Peki ne yapıyorsun?
Ben kafa izliyorum.
Aa, siren kafa. Gel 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 gel. Hadi müziği aç oğlum.
Babacım, canlarına da kurban benim güzel babacım. Uyumuş da büyümüş güne merhaba.
Kocaman. Kocaman, kocaman. Kocaman, kocaman.
Nächster Halt: Hannover, Bismarckstraße.
Yapma öyle. Yemiş. Gel sarıl babaya, anneyi de unutma. Babacım, babacım, benim güzel babacım, yollarına da kurban benim güzel babacım, babacım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Az önce indik e, Westend'den. Koştur koştur hemen e, R altı trenine yetişmeye çalıştık ve şu an yetiştik. Hava biraz yağmurlu. Yusuf Aybars da çok dikkatli bize bakıyor.
Ben de öyle.
Evet, Abdülaziz'e bakıyor. Değil mi oğlum?
İyi tatiller de oğlum.
İyi tatiller.
Sen ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun? Oo, bağırma, çok bağırma, insanları rahatsız etme. Dişin mi çıktı? Göster bakayım hani. A de. Hmm. Yusuf Aybars. Hmm. A der misin? Göster.
Ha, buradan da mı istiyorsun? Peki dur. Burası niye yok anne diyor. Aa, burası da var. Tamam. Oldu mu? Tamam.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben sana geleceğim. Evet.
Neden ağladı? Bir yerine mi vurdun?
Ya. Çekmek istemiyorum.
Gel Yusuf. Kalk oğlum. Gel. Hadi yapabilirsin Yusuf, gel.
Ya.
Gel Yusuf, gel gel gel. Gel abisi, gel gel gel.
Babacım, babacım, güzel babacım, yollarına da kurban benim güzel Babacım, babacım, benim güzel babacım, canlarına da kurban benim güzel babacım.
Yapma Aziz.
Babacım, babacım, benim güzel babacım, yollarına da kurban benim güzel babacım.
Babacığım, bu neymiş? Aa, aa baksana. Bakar mısın? Aç A de. A. Dişini göster bana. A. Dişini göster. Dişini gösterir misin? Aa, bak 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 burada burada burada. Burada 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 burada. Bak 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 bak. Burada burada burada. Aa. Hoppa. Hop. A de. A. Dişini gösterir misin? Aa, bak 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 burada. Hayır, orada kal sen. Bak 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 bak. Tu. Tu tu tu. Seni yiyeceğim Yusuf Aybars. Seni yiyeceğim, seni yiyeceğim. Ku ku ku. Ku ku ku. Ku ku ku. A der misin bana? A. A. Garps'ın hatırası dişini gösterir misin babacığım? Aç aç aç. A. A.
Hüseyin renkli var mı atılacak?
A. A. Bak bak bak. A der misin? Gıdı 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 gıdı. Seni yiyeceğim. Aa bak, Gars'ın hatırasını gördük mü? Göster anneye. Aferin, benim oğlum alkış yapıyor. O eti petito, eğlence başlıyor. Piu. Hadi bir daha. O eti petito, eğlence başlıyor. Piu.
Evet, gördünüz mü dişimizi? O eti petito. Eğlence başlıyor. Piu! Yaşasın. Al babacığım. Gideyim dedim, böyle böyle yapıyor sanki anlamış gibi.
Parkı çok seviyor. Aşkım çok mu seviyorsun sen? Yusuf.
Evet.
Güzel mi?
Böyle yap. Evet, evet.
Güzel mi?
Hadi tekrar kay.
Aziz terliği çıkar da kay. Çok sevdin mi? Dur bekle bekle sen. Şimdi.
Bunu dersene. Ben de ders.
Evet canım, Alman düğünü ile ilgili görüşlerini bildirir misin bize?
Canım kısa bir çek. Adam iki saattir konuşuyor. Bir çek adamı. Gördün mü?
Çektim.
İnsanlar onu dinliyor. Bizim Türkler olsa beş dakika durmaz. Hani oynayan yok mu diye bekler bekler. beş dakika bile dayanmaz. Çekip giderler. Çok sıkıcı düğünleri bence.
Diyorsun.
Canlarına da kurban benim güzel babacığım.
Hı.
Uyumuş da büyümüş
Şimdi kenara koyup da götüreyim. Uyuyor mu? Tamam annem.
Oynamış yemeğini de yemiş. Gel sarıl baba.
Sen bir, bir, bir diyeceğim de. Söyle. Bir, bir, bir.
İstemiyorum.
Kurban. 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 Tavuk. Göbek ağa. Kurban. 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 Vay! Sen beni mi oraya götüreceksin?
Nächste Station ist.
Yusuf Aybars, gezintiye mi çıktın oğlum? Abi seni gezdiriyor mu?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, Yusuf Aybars, abinin son kalan şekerini sen mi yiyorsun? Nasıl bir duygu peki? Güzel mi? He? Güzel mi Yusuf Aybars? Sen graman graman dişin yok senin oğlum. Sen kıramazsın, dişin yok senin. Duydun mu? Al bakayım, birazcık da su içelim. Su. Su iç, su. Evet, birazcık şeker yiyebilirsin şimdi. Güzel mi? Güzel mi? Yaşasın de. Yuppi. Üstüne çalma. Çıkarma, elini alma. Vermem bak. Al, aç ağzını. Aç, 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 aç. Elini alma, orada bir şey yok oğlum. Burada, burada. Burada, burada. Burada şeker, burada şeker, burada. Sen kıramazsın şekerini. Abin kırdı bitirdi zaten. Heh, orada evet. Buldun ha. <laughs> Biraz daha su içelim. Ah, aç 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 aç. Su kaldır.
Da büyümüş, güne merhaba demiş.
Kırdın mı? Orada bir şey yok ki oğlum, diğer tarafta. Evet orası. Hadi. Orayı bitir. Hadi hadi hadi. Güzel mi? Orada bir şey yok. Orası güzel değil.
Benim güzel babacım, yollarına da kurban benim güzel babacım. Babacım, babacım, benim güzel babacım, canlarına da kurban benim güzel babacım. Babacım, babacım, benim güzel babacım, yollarına da kurban benim güzel babacım. Babacım, babacım, benim güzel babacım, canlarına da kurban benim güzel babacım.
Yusuf Aybars.
Nasıl bağırıyorsun?
Ne yapıyorsun sen? He?
Ay.
Sen ne yapıyorsun?
Bak bak.
Hayır yok, tamam dedene verme verme.
Elleme dedik ya, sinirlen.
Hayır de, hayır de.
Ver oğlum ver bana.
Bana bak.
Hayır veremem de.
Yazma.
Bak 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 bak. Bak oğlum bak.
Bana ver. Bana ver.
Düzelemedi herhalde daha.
Vereceksin mi? Hadi ver.
Yani mal gibi yiyor. Tamam, ne sandalye şu ver ver de.
Uykusunu da almış, dinç şekilde uyanmış. Benim oğlum uyanmış, güllere boyanmış.
Nerede mi? Bak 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 bak. Bak bak bak. Oyun oynuyor, görüyor musun? He. Ne bu? Ne bu?
Canım da
Gel gel gel. Mö değil mi? Mö. İnekler yemek yiyor şu an.
Mama yiyor mama.
Evet. Bak bak bak. Bak burada da kediler var. Gördün mü? Gel kedi gel. Bak bak bak. Bir tane burada var, görüyor musun? Bak burada da tavuklar var. Burada da buzağı var. Gördün mü? Merhaba de. Gel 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 de. Bakalım. İnek nerede? İnek nerede? Nerede inek? Bak bak bak. Burada da var inek. Gördün mü? Burada da buzağısı var.
Nasıl ses çıkarıyor inekler? İnekler nasıl ses çıkarıyor? Mö. Sen de söyle. Nasıl ses çıkarıyor inekler? Mö diyor değil mi? İnekler mö diye ses çıkarırlar. Kedi buraya gel. Gel gel gel. Kedi buraya gel. Aa geldi. Aa bak geldi geldi buraya geldi. Gördün mü? Bak bak bak. Aa burada burada. Gel. Pis, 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 pis. Aa burada burada. Aa gördün mü? Burada bak. Mö. Hadi sür oğlum. Bas gaza bas. Bas gaza bas. Tar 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 tar. Düt düt. Yusuf Aybars geliyor, kaçın yoldan. Düt düt. Yusuf Aybars geliyor, düt düt. Çevir direksiyonu. Çevir. Çevir çevir çevir. Çevir. Çevir oğlum, ağaca geldin. Düt düt. Hın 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 hın. Bas gaza bas. Düt düt. Yusuf Aybars geliyor, düt düt. Yusuf Aybars geliyor, düt düt. Yusuf Aybars buraya bak. Merhaba de. Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba Yusuf Aybars. Ne yapıyorsun babacığım? Ne yaptığını bana söyler misin? Elindeki ne? Bana da ver. Ben de yemek istedim. Bana verir misin bana? Aa, teşekkür ederim. Ver. Ver ver ver.
Hayır. <laughs> Çünkü çok seviyorsun değil mi?
Üzüm mü yiyorsun sen? Beni kandırıyorsun ama. Sen çok kandırıyorsun beni. Beni kandırma. Ne yiyorsun sen? Üzüm mü? Güzel mi? Hmm. Güzel mi? Hadi görüşürüz. Güle güle. Bay bay yap, bay bay, güle güle. Güle güle. Bay bay. Birini yakaladım ben. Birini yakaladım. Kim var burada? Hey! Sen ne geziyorsun burada? Hey, sana diyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hadi çal bakalım. Vur vur vur. Güm güm güm. Güm güm güm. Ne yapıyorsun sen burada? Sen ne yapıyorsun burada? Söyle bakayım. He? Güm güm güm. Vur.
Vur vur vur. Güm güm güm. Aferin oğluma. Ona vuramazsın. Hayır, ona vurulmaz. Ona vurmayacaksın. Hayır. Otur. Otur oğlum.
Gümüş güne
Yusuf Aybars ne yapıyorsun?
orada burada
Ne yapıyorsun oğlum? Mandalina mı yiyorsun sen? He? Yok ben yemeyeceğim. Teşekkür ederim. Sen ye.
güne merhaba burada burada oynamış yemeği.
Ham. Güzel mi? Hah, bırak onu. Kalsın orada. Bırak. Elindekini ye. Hadi oğlum. Bitti mi? Aferin oğluma. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Bir, iki, üç. Koş. Koş koş koş. Yürü. Yürü yürü yürü. Ben alacağım, ben alacağım. Ben ben ben. Ben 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 ben. Ben alacağım ben.
Babacığım, babacığım, benim güzel babacığım, yollarına da kurban benim güzel babacığım. Babacığım, babacığım, benim güzel oğlum uyanmış, güllere boyanmış, uykusunu da almış, dinç şekilde uyanmış. Benim oğlum uyanmış, güllere boyanmış, uykusunu da almış, dinç şekilde uyanmış. Gel sarıl babaya, anneyi de unutma. Babacığım, babacığım,
İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Hazır mıyız çocuklar? Hadi bakalım. Yusuf Aybars dilek tutuyorsun.
Bir, bir, iki.
Bir, iki, üç.
güzel babacığım. Babacığım, babacığım, benim güzel babacığım, yollarına da kurban benim güzel babacığım. Oğlum uyanmış.
Merhaba çocuklar, merhaba merhaba.
Aziz'im beli ağrıdı lan. on üç kilosun sen. Aziz'im gel aşkım.
Hayır, açılır.
Çekiyor muydu? Tamam at beni. Heh.
De, tık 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 de.
Bekle Aziz binsin. Aziz bekle binsin.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş ol. Hadi oğlum. Hadi. Yavaş. Kaçma, gel buraya. Buraya gel, kaçma.
Babacım benim güzel babacım, yollarına da kurban benim güzel babacım. Babacım, babacım benim güzel babacım, canlarına da kurban benim güzel babacım.
Gel.
Gel oğlum gel hadi.
Aa, Yusuf Aybars ne oldu sana? Yusuf Aybars sana ne oldu? Hı? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Aa, bir aslan geldi buraya. Aslan. Git. Hadi.
Gel.
Hadi. Hadi kalk oğlum.
Tamam bırak gelsin bak gelsin.
Hayır, böyle alamazsın. Böyle alamazsın Yusuf Aybars. Hadi görüşürüz.